Gelsin paralar. Gelsin paralar.
Bravo arkada.
Parayı hayır dolar ya yok, zarf olmaz. Zarf olmaz, nakit vereceksin abi.
Evet, içinde nakit var.
Nakit ver, hayır öyle olmaz.
Bak lan bak.
Hayır, başka ver başka. Açmam yolu. Açmam yolu, bak o kadar kişi bekliyor.
Kalabalık geliyor.
Nakit ver hadi hadi.
Başka yok, başka yok. Hadi git anlat.
Olacak iş değil bu.
Kardeşim al son.
Bir tane daha ver.
Bitti bitti bitti.
Tamam.
Hadi. Ben de motorcuyum, bak alırım.
Bak- Tamam. <laughs> Tamam. Yok. Evet, şimdi size gelin arabasından çıkan zarflardan ne kadar çıktığını göstereceğim.